Arkadaşlar, Sakine Şef'in mutfağına hoş geldiniz. Herkes kendi mutfağının bir şefidir. Bugün hep beraber bir tavuk etli wrap yapacağız. Evde dürüm de diyebilirsiniz ama biz dünya mutfaklarında buna wrap diyoruz. Tavamızı koyduk, ısınıyor. İçine biraz böyle iki kaşık kadar zeytinyağımızı alıyoruz. Yağımızı kızdıralım. Hep beraber devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, doğradığımız yüz, yüz gram etimiz var. Etimizi soteliyoruz. Soteledik. Bir, iki tane biberimiz var. Biri kırmızı, biri yeşil. Yarım soğanımız var. İki tane de mantarımız var. Doğradık, onları da ilave ettik. Daha soteliyoruz arkadaşlar. iki üç dakika. Evet arkadaşlar, iki kaşık soya sosu ilave ediyoruz. Biraz fajita baharatı ilave ediyoruz. Evet. Ekmeğimizi biraz ısıtacağız arkadaşlar. Sararken parçalanmasın. İki dilim çedarımız var. Şu şekilde içine koyuyoruz. Kullanıyoruz. Siz de isterseniz çedar koyabilirsiniz. Kaşar koyabilirsiniz. Şimdi dürümümüzü saracağız bu şekilde. Evet arkadaşlar, etimizi, biberimizi, su, soya sosunu, fajita baharatını hepsini birlikte soteledik. Şimdi dürümümüzü sarmaya devam ediyoruz. İçine de kaşar, çedarımızı koyduk. Pardon, ağzımız hep kaşara alışmış arkadaşlar. Biz restoranlarda çedar peyniri kullanıyoruz. Şimdi bunu ızgaranın üzerine. Evet arkadaşlar, wrap'ımızı bu şekilde iz yaptık. Şimdi kesip tabağımıza servis edeceğiz. Evet arkadaşlar, dürümümüzü iz verdik. Şu şekilde çapraz bir şekilde kestim. Şimdi servis ediyoruz arkadaşlar. Dürümümüz, wrap'ımız yenmeye hazır. Herkese afiyet bal şeker olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.